Haccacı Zalim diye bir adam var tarihte. Bu adam Müslüman bir adam. He? Hem de öyle bir adam ki ömründe bir kere bile ikindi namazının sünnetini kaçırmamış. Gayri müekket sünneti bile kaçırmamış yani. Dolayısıyla bu adam da bir zalim adam. Yani Müslüman ama zalim, vicdansız, kalpsiz, taş yürekli. Sahabeye bile zulmetmiş. Öldüğü zaman hapislerde binlerce adam var. Yüzlercesini haksız yere iple sallandırmış. Böyle bir adam. Velhasıl Bağdat'ı yerle bir edecek. Karar almış, ordusuyla toplandılar ve Bağdat'a doğru harekete geçtiler. Bağdat halkı bunu haber alınca ne yapacak, ne yapalım, ne edelim? Kaçsak adam bizi yakalar, ezer geçer. Kaçmasak e zaten burada taş üstünde taş bırakmayacak. Geldiler Hasan Basri Hazretlerine. Dediler ki, ey büyük Allah dostu, bize bir akıl ver, bize bir istişarede bulun, ne yapacağımızı şaşırdık. Haccac geliyor. Efendim, canımızı nasıl kurtaracağız? Ne kaçabiliyoruz, ne yerimizde durabiliyoruz, ne yapalım? Ne buyurdu? Dedi ki tek çare var dedi Haccac'ın zulmünden kurtulmak için. Nedir o? Bütün bir şehir halkı bir yerde toplanacak. Çocuklar, hayvanlar, kadınlar, erkekler, yaşlılar, he? Herkes toplu olarak tevbe edecek. Ancak böyle kurtulursak kurtulabiliriz. Başka türlü kurtulamayız. Ve bütün Bağdat halkı toplandılar. Bebekleri ağlattılar. Kuzuları melettiler. İnsanlar gözyaşlarıyla, hıçkırıklarla. E bir de tabii efendim zulüm de geliyor, ölüm de yaklaşıyor. Daha da kolay efendim gözyaşları hazır zaten. He, pişmanlıklar, üzüntüler, hıçkırıklar, dualar. Haccac ve ordusu Bağdat'a girecek, nasıl bir kasırga, nasıl bir rüzgar fırtına, atlar ilerleyemiyor. Neredeyse atı alıyor böyle atıyor geriye doğru yani. Nasıl öyle rüzgarlar görüyorsun, çatıları bacaları uçuruyor ya. Bir türlü giremediler. Dediler helak olacağız, nedir bu ya? Biraz geri çekildiler, baktılar rüzgar kesilmeyecek. O da kendi akil adamlarını topladı, bir istişare etti. Nedir dedi yani bu? Ne diyorsunuz? Tabii içlerinde işi bilenler var. Efendim bu meselelerden haberi olanlar var. Dedi ki ayette böyle buyuruyor. Efendim onlar istiğfar ettiği müddetçe Allah onlara azap etmez. Bizi buraya girmemize engel olacak tek şey kaldı, o da tövbe. Allah bu kasırgayı gönderdi, bizi sokmuyor dedi. Çünkü onlar, peki onlar nereden biliyor bunu? Dedi Hasan-ı Basri var ya, ona sormuşlardır. Hasan-ı Basri Hazretleri de Haccac zalim öldüğü zaman he, Hasan-ı Basri'ye dediler ki müjdeler olsun Üstad, Haccac öldü, hemen kalktı şükür namazı kıldı. Böyle bir zalim adam. Şunu da ilave edeyim antiparantez. Haccac ölürken ne diyor biliyor musun? Bak dikkat et. Ya Rabbi, bütün millet diyor ki Allah bu Haccac'ı affetmez. Ne olur affet ya Rabbi.
Haccac'ın ümit kesmediği Allah'tan sen ümit kesiyorsun. Ya. Dolayısıyla bu kararı aldılar ve çadırından çıktı. Bütün orduyu topladı, dedi ki geri dönüyoruz. Bağdat halkı tevbeye durmuş, girmemize imkan yok. Hadi toparlanın, dönüyoruz. Bağdat halkı tevbeyle kurtuldu. Ve Kur'an-ı Kerim'de de bakıyoruz. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Yunus Aleyhisselam'ı anlatır. Yunus Aleyhisselam'ın kavminden bahseder. O Ninova halkı. He? Yıllardır anlat, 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 adamlar iman etmemişler. Bir rivayet iki kişi iman etmiş. Başka da iman eden yok yani. Dolayısıyla Mevlana buyurdu. Dedi onlara haber ver. Azap geliyor. Üç gün içerisinde azap gelecek. Etraf kararacak. Efendim yıldırımlar gürleyecek, şimşekler çakacak. İnsanların suretleri değişecek. Bela gelecek, haber ver onlara. Yunus Aleyhisselam da haber verdi. Dedik yapmayın etmeyin, hakka hakikate dönün. Bak bela gelecek, Allah haber verdi. Gene umursamadılar. Keyiflerinden ödün vermediler. Vur patlasın çal oynasın alem yapmaya devam ettiler. İnanmadılar. He? Yani gelecek gelsin de görelim bakalım tarzında böyle meydan okur gibi. Ne yapsın Yunus Aleyhisselam artık görevini yaptı. Görevini yaptı ve üç gün geçtikten sonra hakikaten hava kararmaya başladı. Yunus Aleyhisselam baktı, Mevla'nın beyan buyurduğu alametler geliyor. Demek ki bela gelecek, çünkü bela gözüktü mü sonu gelir. Öyleyse bu bela gelecek, bu kavmi helak ederken ben de onlarla helak olmayayım diye kavmini bıraktı, terk etti Ninova'yı. İşte biliyorsunuz hani meselemiz, e, konumuz Yunus Aleyhisselam'ın kıssası değil. Oraya tamamen anlatmayacağım, sadece tövbe bahsini anlatacağım ama Mevla ne yaptı? Balığın karnına hapsetti biliyorsunuz. Tabi Mevla da ne buyurdu? O benim misafirim, yiyecek değil yani. Orada misafir kalacak. Şimdi gelelim kavme. Ne yapacaklar şimdi? Eyvah, hava kararmaya başladı. Yıldırımlar gürlüyor, şimşekler çakıyor. Suretler değişmeye başladı. Eyvah dediler. Dediği doğru. Hakikaten Allah'ın elçisi peygamberiymiş. Hemen onu bulalım dediler. İman edelim, kurtulalım, yoksa dediler bela geliyor yani. Bu hakikaten bela gelirken de adam, he, en bozuk adam bile Allah diyebiliyor yani. Yahudiler bile bakıyorsun efendim e, Tur-i Sina'yı Mevla kaldırdı, tepelerine indirecek. Hemen secdeye gittiler de böyle bakıyorlar. Geliyor mu diye. Onlar, onun için onların secdesi böyle yengeç gibi yamuktur yani. Onlar zannediyorlar bu secde bizi kurtardı diye, biliyor musun? He, baktılar Yunus Aleyhisselam yok. Sahipsiz kaldılar. Başları yok. Dediler bu bela geliyor. Madem peygamber de yok. Öyleyse biz dediler toplanalım. Büyük bir tepede herkes toplansın. Efendim orada dediler adam akıllı bir tevbe edelim, iman edelim.
Onlar toplandılar. Çoluk çocuk, kadın erkek, yediden yetmişe hayvanları da getirdiler. He? Kuzuları melettiler, hayvanları bağırttılar, çocukları memeden çektiler, onları ağlattılar. Bir tevbe, bir istiğfar ama nasıl? Bir de ne yaptılar? Helallaştılar. Nasıl helallaştılar ama? Yani hakkını helal et falan gibi değil. Adam ne diyor biliyor musun? Bundan diyor şu kadar sene önce, on sene önce diyor ben evi yapıyordum ya. Evet sen de yapıyordun. E ne oldu? Senin tuğlalarını ben çalmıştım diyor. Adam geliyor şimdi söylüyor. O da diyordur ulan öyle bir zamanda söyledin ki. He? E şimdi ne yapacaksın yani? Bela geliyor. Dedi ki helal olsun hadi ya. Öylesine helallaştılar. Yani adamın bakkalından bir tane ciklet sat efendim çalmış olsa bile onu bile söylediler, helallaştılar ve tevbe istiğfar ettiler gözyaşlarıyla. O gelen bela bulutları dağıldı, dağıldı, dağıldı. Allah onları efendim baktı demek Mevla'nın rahmetini celbettiler. Başlarında peygamber yok, başlarında sahipleri yok. Kuzular meliyor, hayvanlar bağırışıyor. Efendim bebekler ağlıyor, insanlar gözyaşı döküyor. Yani Mevla'nın rahmetini celbettiler ve görünen bela bulutları tevbeyle dağıldı. İşte efendim bela gözüktükten sonra kurtulan tek kavim de bunlar. Yoksa bela gözüktü mü gelir götürür yani. Ama tevbe öyle güçlü bir paratoner ki, tevbe öyle bir güçlü manevi çelikten bir kalkan ki, he, haccacı zalim gibi bir belayı da ilahi musibeti de def edebilecek efendim böyle bir gücü var Allah'ın izniyle. Çünkü o emanı bize Mevla indirdi.